Hmm. Çok güzelsin. Hmm. Çok çok. Çok güzel bir ablam var benim. Abla, asma artık suratını ya lütfen. Sadece bir yemek yiyeceksin. Bu kadar. Hem bak yanında Ferit de ben de olacağız. Hı?
Emin misin? Siz şimdi Ferit'le kavga edersiniz zaten ben gerginim, daha da çok gerilirim.
Bir tarafım hala inanılmaz sinirli ona. Bir tarafım da kadının kendi çıktı karşına. Ferit'in ne suçu var diyor ama bir yandan da Ferit olmasa bunların hiçbiri olmazdı diyor. Of. Arada kaldım ya. Arada kaldım abla. Aklımda kalbimde karma karışık.
Seyran, saçmalıyorsun. Evet, Ferit olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Biz seninle Antep'te küçücük mutfağımızda takılıyor olurduk. Ferit'in bir suçu yok, senin bir suçun yok. O kadın da işte aklınca kendi kızını koruyor. Kızının ne altlar karıştırdığını bilmeden tabii.
Ve kadınla kendin konuşsaydın anlardın abla. Kadın o kızdan daha garip. İnan bana gerçekten.
Gir.
Oo. Baldız. E sen hazırlanmışsın bile. Dünden rahatsızsın vallahi bizden kurtulmaya.
Keşke bir şeylerden kurtulmak bu kadar kolay olsa tabii.
Ne bu abla kardeş bu gergo haller? Hı? Bilmediğim bir şey mi var? Yengem bir şey mi dedi?
Ferit biz odada konuşalım mı bu konuyu? Hem sen de o sırada giyinmiş olursun. Hı? Hadi.
Olur. Ee Balducuğum, heyecan var mı kim?
Ferit, dalga geçme lütfen.
Fırsat buldu ya şimdi. Kaçırmaz.
<laughs> Tamam ya, sakin. Gerilmeyin. Bak o masada tek kişi, biz üç kişi. Her türlü aklını alırız yani, okey? Atla.
BALDIZ, heyecanlanmıyorsun değil mi? Aman diyeyim. Bu bizim senden kurtulmamız için tek fırsatımız olabilir. Ona göre sakın bozma.
Bakma abla sen şuna ya. Zevzeklik ediyor işte her zamanki gibi.
Yine kabahat bizim başımıza patladı yani, öyle mi?
İyi misin sen?
İyiyim Seyran. Zaten bir şey yok. Sadece bir yemek yiyeceğiz, bir çekecek sonrasında.
Evet.
Yok. Öyle yemek yiyip bitecek gidecek yok. Ben enişte adayımızı bir tanıyacağım. Bu benim huyumdur. <laughs> Abi bilir ha. Ben önce bir tanırım, bir bakarım. Sonra yemeği bitiriyor muyuz, bitirmiyor muyuz ona ben karar veririm.
Ferit, yapma lütfen. Lütfen.
Tamam ya. Biz belki abiyle çocuğu bir çekeriz dışarı. Bir erkek erkeğe bir konuşuruz. Kimmiş, neymiş karar veririz değil mi abi?
Ferit.
Tamam be. Siz de var ya hemen. Hem Suna bu işler belli olmuyor be. Vallahi olmuyor. Bakarsın çocuk tatlı biridir, sevimli biridir. Seversin sen, hayatta böyle şeyler olabiliyor bazen. O yüzden rahatla bak. Şekil bir ağda göründüğü gibi ha Seyran'ım.
Rahatsız olursan erken kalkarız. Tamam mı?
Ee abi, grup şurubun tüm üyeleri evlenip barklanıyor. Sen ne diyorum artık şu bekarlığı salsan mı? Sana da şöyle helal süt emmiş bir hatun bulsak. Evlendirsek seni diyorum. <laughs> Nasıl fikir?
Belki benim beklediğim biri vardır oğlum. Nereden bileyim?
Oo.
Oho.
Biz fark etmiştik ama. Var bir şeyler demiştik.
Var var.
Vay, vay, vay.
Vay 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 seni direksiyon abi be. Sende de ne işler varmış. Çözeceğim. Senin işini de çözeceğim ben yakında. Sen rahat ol ama önce bizim bir baldızın işi görürsün. Onu bir çözelim sonra seninle de ilgileneceğim. Ne oldu senin kırmızı bilekliğe? Ha? Abi, Seyran. Ne oldu bunun bilekliğine?
Nereden bileyim?
Allah Allah. Abi.
Geldik Ferit.
Hadi söyle ne oldu kırmızı bilekliğine?
Ne oldu harbiden ya Abidin abi kırmızı bilekliğine? Niye yok?
Ne yaptın abi? Ne oldu senin bilekliğine?
Ha? <laughs> Ne oldu kırmızı bilekliğine?